İnanabiliyor musunuz? Geldim ve burada bothy görmeyi planlarken bir uçurum var. Neden? Neden? Çünkü bothy bunun arka tarafındaymış. Aa, işte bu hiç güzel olmadı. Şuradan bir yerden çantalarımı falan çıkarıp bisikleti falan sırtıma alıp çıkarmam lazım. Ama önce bir çıkacağım, bir bothy neredeymiş ona bakacağım.
Şu an biri görse beni burada var ya, der ki bu manyak ne yapıyor burada der ya. Gerçekten yani ne yapıyorum abi? Yani öleceksin ya. Öleceksin ya vallahi. Ah. <laughs> Gerçekten. İnşallah biri gelmez şu an. <laughs> Çok komik ve saçma. Yani ben, onlar için saçma. Benim için değil yani. Ben buraya kadar geldim. Oraya gideceğim abi. Yani buradan geri dönecek değilim. Nereden geliyorum? Ta şurada bir yol görünüyor. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Şu evlerin arka tarafında bir yol var. Şöyle gidiyor. Oradan böyle buraya kadar geldim. Yani kaç saat sürdü bilmiyorum ya. Kaç saat sürdü bilmiyorum. Helikopter benim ağrıyor. Şimdi bunları buraya taşıyacağım. Daha sonra bisiklete yükleyeceğim. Şu tepenin arkasına doğru gideceğim. Artık son noktaya geldim. Düşünsene buradan da gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Tam butiği görüyorsun. Meğersem orası uçurummuş. Ben aslında çok yanlış yerden gelmişim. Şu saatten sonra onu kaldıramam herhalde. Şu rampayı bitirince varmış oluyoruz. Oh, bu çimenler de öyle bir çimen ki tekerin yarısı içine giriyor. Ah. Evet. Evet. Ah. Sonunda be. Uf, şu manzaranın güzelliğine. Şu manzaranın güzelliğine bak. Ah, bir tek ben varım be. İşte bu. Abi şuranın güzelliğine bakar mısın be? Şuranın güzelliğine bakar mısın?
Nice place, huh? <laughs> Where are you from? England?
From Livingston, just outside of Edinburgh. How about yourself?
I'm from Turkey.
Oh, amazing. Oh, cool. Yeah, I went to visit Turkey a few years ago.
Yeah? Where did you go?
Um, we well, I went to Istanbul and then I ended up going in the same week that that big wrestling festival is on, like Kirk Kirkbampur.
Uh-huh.
I can't remember what it's called, but it's like oil wrestling.
Yeah, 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 yeah.
Yeah, so yeah, <laughs> yeah, yeah.
Kırk, Kırkpınar gü- güreşi, yeah.
So we went to that. It was amazing, and uh, it was crazy. I've never seen anything like it.
<laughs> Yeah, even even I didn't see that.
So, um, <laughs> yeah, it was really funny.
<laughs> So. <laughs>
There's actually another guy walking up as well.
Ah, okay. With he's with you.
Uh, uh, he's not with me, but uh, I don't know. Uh, he might want to sleep inside because I know that I have everything I need. So I'm just trying to figure out where the flattest bit of ground is.
Ah, okay.
So I think this
Yeah. Yeah, I think there.
it's probably good. Really warm actually. I'm, I was expecting it to be much colder. <laughs>
Yeah, yeah, me too. But still, you can sleep there. I think three people can sleep there.
Oh, it's fine. It's fine.
But <laughs> all right.
Thank you for the offer though. It's okay. No problem.
<laughs> Okay.
Thank you. No, I quite like to uh, camp this ground. I took the bus and see that road over there.
Uh-huh.
It just stopped on that road basically, and I walked from there to here. So tonight, but um, tomorrow I'm walking over to that.
Okay.
There's that kind of cliff over there.
Uh-huh.
I'm, I'm walking up there, and I'm gonna just continue along the ridge line um, until I get to Portree, which uh, yeah, which is a, a great walk.
Yeah. Okay.
Uh, and uh, if it's like this, then it's gonna be amazing.
<laughs> Yeah, yeah.
<laughs> I'll just put all my stuff inside and then I'll come in because I've got food and stuff and we'll be.
Of course. Okay.
Uh...
Mm-hmm. I have stove, gas, everything if you wanna use.
Oh, cool. Nice. Let's see. Which way do I want to wake up?
<laughs> Şuraya bak. Oğlum çok korkunç lan. Hello guys. How are you? Good. Yeah. Nice spot, huh? <laughs> But just be careful. Gerçekten. Güneş gidince buz gibi oldu, buz gibi. Oğlum tam bir Age of Empires haritası gibi değil mi? Şurada bir de sabah üç dört tane koyun gördüm. <laughs> Bütün ağaçları da kesmişler.
Günaydınlar. Nasıl dün gece uyuduğum yer? on numara değil mi? Saat on bire geliyor <laughs> ve ben daha yeni kalktım. Yani böyle tur mu yapılır diyeceksiniz ama bu tur biraz böyle uyuyorum. Çünkü e, ilk İskoçya turuma başladığımda üç gibi hava kararıyordu. Yani erkenden kalkıp yola çıkmam gerekiyordu. Şu anda tam tersi, neredeyse yani gece on ikide, ki daha gece on ikide karardığı da olacak. Şu an on bir buçuk gibi e, hava kararıyor. Yani çok uzun sürüyor gün. O yüzden benim de acele etmeme hiç gerek yok. Ben de rahat rahat uyuyorum. Yani öğleden sonra dörtte beşte bile çıksam, e, benim hala zamanım oluyor. Putin'in yanında kamp kuran eleman da gitmiş. Kimse kalmamış. Ama şöyle bir durum var. Suyum yok. Suyum yok. Yani sadece tek içimlik bir suyum kaldı. Dün de e, yemek yapmadım. Yani sırf içmek için suyum kalsın diye e, yemek yapmadım. İşte peynir, ekmek, üç tane muz, portakal, protein var falan ne varsa e, o tarz şeyler yedim. Yani yemek önemli değil. Gene o şekilde idare edebilirim de. Su içmem lazım. E, gitmem lazım yani buradan. Mecbur. Ama o kadar eziyet çekerek geldim buraya. Şöyle bir gün daha kalmak istiyorum. Yani hiçbir şey yapamadım çünkü geldim, e, yerleştim, uyudum gibi bir şey oldu. Ben şöyle bir oturup bilgisayarda işlerimi falan halletmek istiyorum. İnternet de çekiyor burada. Evet, yürüyüş yapan insanlar geldi. Bunlar yürüyüp manzaraya bakıp fotoğraf çekip giden kişiler. Bu Bothy Derneği'nin e, gönüllüleri mi artık çalışanları mı ne bilmiyorum. Onlar geldi. Temizlik yapacağız dedi. Dışarı çıkar mısınız falan. Zaten dedi kapalı dedi, şu an giremezsin. Ki o sırada da beş kişi daha vardı içeride. Yani tam bu kadar denk gelmesi çok enteresan değil mi? Bütün gün tek başımayım. İçeride beş altı kişi var. Sonra butiğde çalışanlar geliyor. Diyor ki yasak içeri girmeniz. Şimdi içeriği temizliyorlar. E gidecek bunlar. Ben de toplanıyor gibi yapıyorum. Onlar orayı temizledikten sonra gireceğim. Yani düşün ya, kapalı diyor ama temizliğe geliyorlar. Neden? Çünkü kapalı olmadığını hepimiz biliyoruz yani. Do you clean only here or another bothies?
No, just this one. Yeah, yeah.
Just this one?
No, every every bothy's got a, a, a volunteer set of people that that uh, clean and paint and
Uh, ah, okay. Uh-huh. How often do you clean here?
Uh, not enough. Probably should do it every every couple of weeks, but uh, some bothies are cleaned every week.
Uh-huh. Yeah, it's, it's, it's enough, yeah.
But we have jobs, so but every month we try to try to clean it every month.
Yeah, every month is enough because you know the people already make it clean, you know, keep it clean.
Yeah, yeah, yeah. Hopefully, some sometimes not.
Yeah. <laughs> Yeah, yeah, I'm sure, I'm sure.
<laughs> Yeah.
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 Yeah, nice.
But, uh, but yeah, that's good work for the dogs as well.
<laughs> Yeah. Hey, ne oldu? Ha? Ne oldu? <laughs> So do you live it around here?
No, no, we live down near Portree. Yeah.
Portree, okay. Not far. <laughs> Yeah.
Oh, no, it's not too bad.
Okay. Düşersiniz lan oradan, uçurum orası. Şş, geri gel. Gel buraya. Düşeceksin şimdi, ayağın takılacak, bir şey olacak.
Yeah,
Ben de diyorum niye bu suratıma bakıyor bir saattir. Bak biri taş bırakıyor, biri sopa bırakıyor. Hadi. Koş. Hadi al sen de. Ah buraya buraya. Şş, this side. Kendi kendinize oynayın hadi. Yeter. Bir de çocuk mu eğlendireceğiz burada? Oğlum oynamayacağım. <laughs> Oynamayacağım ya. Hadi git. Atacağım şimdi uçurumdan aşağı.
Somewhere you go down there.
Kanki bir yalnız bırakın beni ya. Allah Allah. You going?
Yeah, we're good.
good holiday.
Yeah, enjoy yourself.
<laughs> All right.
Sorry to throw you out. It's we
No, no, that's all right. It's just
One of the best views you can get.
we have to we have to come here when the sun's shining.
<laughs> yeah, yeah, yeah.
So
That's good. It was so crowded, so it's good to <laughs> good to see you here. <laughs> All right.
No worries. No.
Have a nice day.
see you
Yeah,
Thank you.
later.
you too. Take care.
Thank you. Bye bye.
You watch where we go, you'll see the way to go.
Okay, yeah, yeah. Maybe I can come and follow.
So you see here where the green is?
Uh-huh. Ah, yeah.
Just follow that.
It's look more easier, yeah.
Just follow this path, yeah?
Okay, thank you so much. Have a nice day.
You too.
Bir de kusura bakma falan dediler yani üstüne. Ay canını yiyeyim böyle insanların ya. Neyse, bu da böyle değişik bir tecrübe oldu. Değişik bir anı oldu yani. Ee, şansa da herkes gitmiş oldu. Yani onlar gelmeseydi burası çok kalabalıklaşacaktı o an. Herkes aynı anda toplandı buraya. Şimdi ben uyku tulumumu falan gene sereyim oraya. Matımı falan sereyim. Eşyalarımı koyayım. Şöyle bir on on beş dakika daha bir bekleyeyim. Ondan sonra gideyim bir su bulayım geleyim. Ben bugün burada kalacağım. Oh vallahi mis gibi kokmuş içerisi var ya abi. Çok güzel bir şey ya. Gerçekten çok güzel bir şey. Şu an o kadar temiz ki burası. Tertemiz abi, tertemiz. Gerçekten. Baksana, her yeri temizlemişler.
Güzel. Evet, şimdi şu çantama, şu termosları, ondan sonra kameramı, hard diskimi ve cüzdanımı koyacağım. Su aramaya çıkacağım. Şu çantamda drone'um, laptopum, lenslerim, her şey bunun içinde. Ee, burada bırakmak zorundayım. Çünkü geçen gün e, store'a çıkmaya <laughs> çalıştığımda abi şunun ağırlığına inanamazsınız. Şu çantanın ağırlığına inanamazsınız. O yüzden bunu bırakacağım burada. Mecbur. Ben doğal olarak daha burası belirgin olduğu için buradan devam ettim. Ondan sonra karıştı her şey. Aslında şuradan gidecekmişim. Evet. Su oradan akıyor. Aynen bak buradan böyle damıta damıta geliyor. Bir de bunu süzüp kaynattım mı tamamdır abi. Mis işte. Bak bizim köpek pes etmiş burada. <laughs> Sopayı bırakmış. Kızlar orada el sallıyor. <laughs> Birazdan bir giderim yanlarına. Şuraya bir bakayım da. Aynen bıraktığım gibi işte bu abi. Hello. <laughs> I don't know one here. <laughs> How are you?
I'm good, thanks.
<laughs> I'm good.
You?
Are you walking?
Uh, yeah, I'm just doing a quick round trip basically.
Okay. Yourself or?
Uh, yeah.
Okay, nice. <laughs>
Yeah. I'm never quite sure if I'm looking at the white of the waves or if I'm actually seeing, like, sometimes it seems like there's something moving, but then I'm like, was that just a wave?
Yeah, yeah, yeah. <laughs> Yeah, I, I didn't check yet, but I will I will watch too.
<laughs> But yeah. Okay, then yeah, have a nice day and a nice trip and yeah, a good good recovery <laughs> so you can keep going and yeah.
All right, thank you. <laughs> Yeah, thank you. Yeah, you too. Good luck. <laughs> Bye bye.
Bye.
Şu kızların da yanına bir gideyim mi ya? Onlar ne yapıyormuş burada bir? Sorry. Onlar bir şeyler yapıyordu ama. <laughs> Abi, abi kız soyunmuş. Fotoğraf mı çekiyorlar? Ne yapıyorlar? Kız soyunmuş anasını satayım.
Burada aynı zamanda bu dürbünün olmasının bir sebebi de balina görebiliyorsunuz okyanusta. Şuraya da mesela balinalarla ilgili ve yunuslarla ilgili bilgiler koymuşlar. Ben biraz baktım, çok bir şey göremedim. Yani biraz da şans tabii ki. Ha, belki oturup biraz baksaydım görebilirdim ama başka yapacak şeylerim vardı. Ama insanlar burada e, çekiyor, fotoğraf falan da çekiyor yani. Bu da burası yapılırken, e, yapılırken değil de restore edilirken çekilmiş fotoğraflar. İşte yanına ek yer çıkmışlar, camlarını falan düzeltmişler. Burada e, kimin emek verdiği falan filan yazıyor hepsi. Aynen, burada yazan bilgilere göre burası bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında sahil güvenlik amaçlı yapılmış bir tane böyle kulübeymiş sanırım. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda da artık kullanılmamaya başlanmış. Daha sonra da burasını böyle işte balina izlemek için, kuş fotoğrafı çekmeye gelenler falan, bu tarz insanların böyle gelip geçtiği yer olarak kullanılmaya başlamış. Daha sonra da kaç yılında diyor? Ee, iki bin beş yılında büyük bir fırtına gelmiş. Daha sonra herhalde camlarına falan zarar vermiş. Buranın sahibi de bu bothy Derneği var ya, onlardan rica mı etmiş artık, onlara mı demiş işte alın e, burayı e, yapın falan gibi. Daha sonra da burayı bothy olarak kullanmaya başlamışlar. Nasıl ama? Çok iyi değil mi? The lookout was in two thousand six in memory of David Wilderness Lover. <laughs> Evet. iki bin beş, aynen iki bin beşte burayı bothy Derneği'ne vermişler. iki bin altıda da burası hazır olmuş. Yani burası iki bin altıdan beri kullanılıyor. Bunun olayı biraz daha farklı. Diğerinin olayı biraz daha farklı. İşte burası can kurtaran e, gözetleme yeriymiş. Diğeri e, bazı insanların yaşadığı bir tane evmiş yıllar önce. Sonradan butiye çevirmişler.
Nice to meet you.
Really nice to meet you, dudes.
Yeah.
Yeah, nice to meet you
Sorry to
All the best for your
guys.
leave you in the dark.
traveling.
<laughs>
<laughs> You've got the cows now, which is good.
There you go.
All right.
Nice to meet you, dude.
Yeah.
Take care, yeah?
Yeah, it was nice day.
Um, but yeah, stay in touch, mate. I'm back up.
<laughs>
I'm back up in August, so
Take it easy, buddy.
All right, thanks, man.
Safe travels, mate.
safe
Yeah.
Yeah, you too, guys.
travels.
Thank you, man. Stay safe, man.
See you later.
Yeah, see you.
Bye.
Bye bye.
Safe travels.